Neye bakıyorsunuz oğlum?
Oo, hoş geldin yaralı kahraman.
Kahraman mı?
Mecnun.
Ay laf mı soktun acaba? Anlayamıyorum da şu anda. Kafam gidik ya benim.
Laf sokma değil şekerim, o tecahülü Arif.
Hadi ya, Arif de mi buradaydı? De Arif kim ya? Hangisi? Bak onu da hatırlamıyorum.
Biz kalkalım bari. Sizin konuşacaklarınız vardır şimdi.
Ne yaptın? Sargı çıkmış, geçmiş olsun.
He çıktı sargı. Bak deliğime.
Ay gösterme. Vallahi bakmamaya çalışıyorum. Çok canım yanıyor.
Canım mı yanıyor? Yanmasın canı ya. Benim bile yanmıyor canım. Hiç hissetmiyorum bile yani. Orada duruyor böyle. Sivilce gibi mi duruyor orada büyük bir?
Evet, kıyamam. Bakmıyorum oraya.
Yalnız benim anlayamadığım şey böyle insanlar bir tuhaf bakmaya başladılar. Böyle yol veriyorlar falan, duruyorlar. Böyle bir şeymişim gibi davranıyorlar bana falan. Yollar açılıyor böyle ya böyle.
<laughs> Alış sen bunu.
Bayağı şey mi oldu yani o sayede?
Artık bence alışmaya başla. Kurşun yaran var ya. Kolay bir şey değil yani. Ben bile iki bağırdım diye insanlarda böyle acayip bir değişiklik. Herkes bakıyor tuhaf tuhaf falan. Ben onu anladım bak. İnsanlara hakaret edince popülerleşiyorsun.
Ay takip edemiyorum. Laf mı sokuyorsun şu anda bana? Kafam gidik ya.
Ya niye laf sokayım?
Sokmadın mı?